Merhaba arkadaşlar, Python derslerine hoş geldiniz. Bugün derslerimizden 7.sini gerçekleştireceğiz. 7. dersimizin konusu inheritance yapısı olacak. Yani kalıtım yapısı. Bunun nasıl oluşturulduğunu şimdi bir gösterelim. Öncelikle yeniden bir class oluşturuyoruz. Bu class'ımız bu sefer hayvanlar class'ı olsun. Bu hayvanlar class'ı şöyle bir şey yapalım. Bizden birkaç özellik alsın. Bunları da şimdi şurada yazalım. Mesela hayvanın ismini alsın. Bir de hayvanın yaşını alsın bizden. Şurada da bunu değişken olarak oluşturalım. Bizden sadece bunları alsın şimdilik. Şurada da bunları alacağı bir değişken oluşturalım. Mesela aslan oluşturalım. Hayvanlar class'ına ait. İki tane de özellik verelim aslanın ismine. Aslanın ismi Lion olsun. Yaşı da 5 olsun. Şimdi inheritance yapısına geçmeden önce bunu bir ekranda görelim. Şimdilik bu bize yeterli. Burada da fonksiyonu çağıralım. Evet, şimdi çalıştıralım. Aslanın ismiyle yaşını yazdı. Şimdi biz burada kalıtım yapısını göreceğiz. Bu hayvanlar class'ının altında yeni bir class oluşturalım. Bu class'ta kedigiller olsun. Şurada bu parantez içine bu sefer bir şey yazacağız. Daha önce hiçbir şey yazmıyorduk. Buraya hayvanlar yazıyoruz. Yani burada anlatmaya çalıştığımız kedigiller class'ı hayvanlar class'ının bir alt sınıfı olmuş oluyor. Yani hayvanlar class'ı kedigiller class'ına bir kalıtım bırakıyor. Inheritance bırakıyor. Bu da bizim için şuna ulaşmamızı sağlıyor. Artık kedigiller class'ından da hayvanlar class'ındaki özelliklere erişebileceğiz. Şöyle yapalım. Mesela buradaki ekrana yaz fonksiyonunu buradan kaldıralım. Kedigiller class'ını ekleyelim. Ne işe yaradığını bir görelim. Şimdi hayvanlar yerine de aslanlar artık kedigiller class'ının bir üyesi olsun. Bunu yeniden çalıştırdığımızda bakın yine ekrana yazdı. Biz bunu kedigiller class'ında oluşturmuştuk. Kedigiller class'ının içinde aslında hayvanın bir ismini falan almıyorduk. Ama hayvanlar class'ının bir alt class'ı olduğu için burada alıyoruz isim ve yaş özelliğini. Bu da kedigiller class'ının isim ve yaş özelliğine erişebilmesini sağlıyor. Bu şekilde inheritance yapısını anlatmaya çalıştık. Bundan bahsederken tabii bir şeyden daha bahsetmemiz gerekiyor.
Bu zamana kadar oluşturduğumuz yapılar, burada isim yapısı, yaş yapısı, bunlar public erişilebilir durumdaydı. Yani istediğimiz yerden bunlara erişebiliyorduk. Şimdi bir diğerlerini görmemiz gerekiyor. Öncelikle ilk göreceğimiz başına tek alt çizgi konulan protected yapı. Protected yapıda bu yaş özelliğine sadece oluşturulduğu class'tan, bu class'ın içindeki değişkenden, yani aslan değişkeninden ve bunun alt class'larından, kedigiller class'ından ulaşabiliyoruz. Bunu mesela ekrana yeniden yazdığımızda, şöyle buraya da bir alt çizgi atalım. Bunu ekrana yeniden yazdığımızda gördüğünüz gibi kedigiller class'ı da hayvanlar class'ın alt class'ı olduğu için yaş özelliğine erişebildi. Bunu ekrana yazabildik. Ancak şu var bir de. Bunun başına bir alt çizgi daha koyarsak bu sefer yapı private yapı oluyor. Burada zaten yaş kelimesinin renginde bir değişiklik oldu. Umarım görebiliyorsunuzdur. Şimdi buna da erişmeyi deneyelim. Burada iki çizgi koyarak yaş çağrımı yaptık. Çalıştırdığımızda burada bize bir hata verdi. Diyor ki burada yaş objesi kedigiller içinde bulunmuyor diyor. Bunun sebebi şu. Biz burada iki alt çizgiyi bir değişkenin başına koyduğumuzda buna sadece class'tan erişim sağlanabiliyor. Buna dışarıdan erişim sağlanamıyor. Bu güvenlik gerekçesiyle gerçekleştirilen bir şey. Örneğin bir önceki dersimizde öğrenci adında bir class oluşturmuştuk. Mesela öğrencinin kimlik numarasına her yerden ulaşılmasını istemeyiz. Bu yüzden öğrenciye bir kimlik değişkeni oluştururken onun değişkeninin başına iki tane alt çizgi koyabiliriz. Şöyle burada da gösterelim. Mesela burayı tamamen bir temizleyelim. Şöyle yapalım. Aslan nokta diyelim. İsim. İsmini bir çağıralım. Ekrana da yazdıralım bunu. Şu şekil. Bunu çalıştırdığımızda ismini ekrana yazdı. Şöyle burayı yaş yaparsak, çalıştırırsak gördüğünüz gibi yaşı çağırmadı. Çünkü yaşa ulaşılamıyor. Biz bunu kedigiller olarak değil de hayvanlar olarak yapsak da şöyle yapalım. Yeniden çalıştıralım. Yine ulaşılmıyor. Çünkü yaşa artık sadece bu hayvanlar class'ın içinden ulaşabiliyoruz. Burada biz yine ismini gösterelim. İsmi hayvanlarda olsa ulaşabildiğimizi görelim. Hayvanlardan isme ulaşabiliyoruz. Yani public olduğu için ona istediğimiz yerden ulaşabiliyoruz. Protected yapılara, tek çizgili yapılara sadece class'lardan ve o class'ın alt class'larından ya da değişkeninden ulaşabiliyoruz. Burada ona ulaşabildiğimizi bir görelim. Şurayı tek çizgiye çevirelim. Yukarıda da tek çizgi yapalım. Evet, tek çizgiyken çalıştırdığımızda yaşına ulaşabiliyoruz. Çünkü aslan hayvanlar class'ına ait bir değişken, obje. Buradan ona ulaşabildik ancak iki çizgi olduğu zaman private yapıya dönüştü ve ulaşamadık. Burada bir de bahsedeceğimiz polimorfizm yapısı var. Çok biçimlilik. Ondan da bir bahsedelim. Buradaki örneğimizi temizleyelim.
Şimdi hayvanlar class'ının altında bir tane de köpek class'ı oluşturalım. Köpek class'ında hayvanlar alt class'ı olduğundan bahsedelim. Burada köpek class'ına bir ses çıkarma fonksiyonu yazalım. Köpeğin çıkardığı sesi de burada yazmış olalım. Şimdi şurada köpek 1 isminde de bir obje oluşturalım. Hayvanlar class'ına ait. Özelliklerini verelim. İsmini verelim köpeğin. İsmi Karabaş olsun. Burada yaşı 2 yaşında olsun. Sonra burada köpeğin ses çıkarma fonksiyonunu çağıralım. Aslında köpeği köpek class'ından oluştursak daha iyi olacak. Şimdi çalıştıralım. Şurada bir hata aldık. Şuraya köpek 1 diyelim. Evet. Şimdi çalıştırdığımızda ekrana köpeğin çıkardığı sesi yazdı. Bir de mesela şöyle bir şey yaparsak burada köpek class'ının da altında bir class oluşturalım. Mesela kedi class'ı da köpek class'ının da altında olsun. Mantık aramayalım şimdilik bu işte. Şimdi ses çıkarma dediğimizde şurayı temizleyelim. Bu sefer de miyav yazsın ekrana. Şimdi bir de kedi class'ı, kedi objesi çıkaralım. Kedi 1 diyelim buna da. Kedi diyelim. Kedinin adı da Tekir olsun. Tekir de 1 yaşında olsun. Şimdi bir de Tekir hakkında bir şeyler çağıralım. Kedi 1 deyip ses çıkarma dediğimizde şimdi ikisini de önce bir ekranı temizleyelim. İkisini de çalıştıralım. Şimdi burada aynı fonksiyonu çağırdık. Birebir aynı isimli. Köpek fonksiyonunda çağırdığımızda bize ekrana köpeğin çıkardığı sesi yazdı. Kedi fonksiyonunda çağırdığımız zaman kedinin çıkardığı sesi yazdı. Bu da bizim için çok çeşitlilik oluyor. Birebir aynı isimde ancak çağırdığımız class'a göre değişiklik göstererek bize o class'a ait özelliği gerçekleştiriyor. Yani kedi class'ında çağırdığımızda miyav yazıyor. Köpek class'ında çağırdığımızda köpeğin çıkardığı sesi yazıyor. Class yapıları bu şekilde. Class yapısında şimdiye kadar iki derste neler gördük? Class'ların içinde fonksiyonlar olabileceğini biliyoruz. Init fonksiyonunu görmüş olduk. Init fonksiyonu bizim verdiğimiz değişkenleri fonksiyona tanıtıyor. Daha sonra alt class'ları gördük. Alt class'lar dışında iki tane, üç tane özellik öğrendik. Bunlar public yapılardı. Zaten şu ana kadar oluşturduğumuz yapılar public yapılardı. Burada isimde gördüğümüz gibi. Protected yapıları gördük. Bunlara sadece o class'tan ya da o class'ın diğer alt class'larından erişebiliyorduk. Bir de sadece ve sadece oluşturulan class içinde erişebildiğimiz protected yapıları gördük.
Bunlar dışında encapsulation'ı görmüştük ilk dersimizde. Yani class kapsülleme yapısı, class yapısından bahsetmiştik. Inheritance yapısını gördük. Alt class'lar oluşturmayı. Bunun dışında şurada bahsetmemiz gereken şöyle bir şey var. Mesela bir class daha olsaydı elimizde, burada birden fazla class alt class oluşturabiliyor. Şurada ondan da bahsetmişken görelim. Mesela class deyip canlılar dersek, bu class'a da şimdilik pass diyelim, bir şey doldurmayalım. Burada hayvanlardan sonra bir de canlılar diyebilirdik. Hata vermez bizim için. Köpek class'ı hem canlıların hem de hayvanların sahip olduğu fonksiyonlara erişebilir durumda olacaktı artık. Yani sadece bir class diğer bir class'ın üst class'ı olmuyor. Birden fazla class tek bir class'ın üst class'ı durumunda olabiliyorlar. Ve son olarak da polimorfizmi gördük. Çok çeşitlilik. Fonksiyonların farklı özellikler gösterebileceğini gördük iki farklı class'ta. Anlatacaklarımız bu kadar. Class yapısını ve doğal olarak nesne tabanlı programlamayı da şimdilik bitirmiş olduk. Bundan sonra metotları görmeyi planlıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.